Yine birçok aşaması olan zor bir soru. Fark edilmesi gereken yerler var. Yani limiti çok iyi bilseniz bile bir tane yeri fark etmezseniz soruyu yapamayabilirsiniz. Bir de sınav stresini düşünürsek biz tabi soruları çözüyoruz ama sınav esnasında çözmüyorum ben. Sakin bir kafayla soruyu inceliyorum. Soruyu yazan nasıl düşünmüştür, en pratik çözüm ne olabilir diye kafa yorarak sakin sakin çözüyorum ama sınav esnasında bu sorularda ben de takılabilirim. Geleceğinizi etkileyen, mesleğinizi belirleyecek bir sınav ve bu sınavda bu tarz soruların çok olması sınavı amacından da saptırıyor. Yani öğrencileri bir sıralamaya sokmanız lazım. Limit konusunu çalışmış bir öğrenci bu soruyu çözemeyebilir. Dolayısıyla direkt müfredatı ölçen en az 20 soru olmalı. Tabii ki daha üst basamakları sıralamak için de farklı esprileri olan, püf noktaları olan sorular olmalı ama sanki bu seneki sınavlarda hem TYT'de hem AYT'de çok aşaması olan seçici soruların çok olduğunu görüyoruz. Tabii çok bilgi var. A bir kere sıfırdan farklı. BC gerçel sayı. Gerçel sayı demek mesela sonsuz gerçel sayı değil. Sonsuz olmayacak. Fx'in formatı verilmiş ax artı b formatında limit x b'ye giderken f bölü f'in tersi bakın gerçel bir sayı. Sonsuz olmayacak. Ayrıca f1'in de 3 olduğu verilmiş. Ax artı b olduğu için ve f1 3 olduğu için x yerine 1 yazarsak a artı b'nin 3 olduğunu hemen yazabiliriz. Şimdi önce f'in tersini bulalım. Ax artı b'yi şöyle x ile eşliyorum. Buradaki x'i yalnız bırakacağım. Ax normal denklem gibi x eksi b, x, x eksi b bölü a. İşte ters fonksiyonum bu. O zaman şunu yazalım. Limit x b'ye gidiyor. Fx ax artı b. F'in tersi de x eksi b bölü a. X eksi b'yi yazıyorum. A'yı da çarpı olarak üst tarafa şöyle ekliyorum. Şimdi dikkat ederseniz payda 0. Bakın x b'ye gittiğinde payda 0'a gidiyor. Sayı bölü 0 olursa bu nereye gidecek? Sonsuza gidecek veya eksi sonsuza gidecek. Dolayısıyla c gerçel sayı olmayacak. Sonsuz veya eksi sonsuz olacak. O halde bu durumun oluşmaması için 0 bölü 0 durumunun söz konusu olması lazım. Yani üst tarafında a zaten sıfırdan farklı, hatırlayalım. Ax artı b'nin 0 olması lazım. İkisi aynı anda 0 olacak ki bu bir gerçel sayıya eşit olabilsin. Bunların sıfırının olması demek sadeleşmeleri demek. Yani bunlar sadeleşecek demek. O zaman şöyle yazabilirim. Şurayı a parantezine alırsam bakın a kare oldu. Burada ne kaldı? X kaldı. Burada da b bölü a oldu. Payda x eksi b. X, x. Bunların sadeleşmesi, birer sıfırları varsa aynı çarpanların sadeleşmesi lazım ve bunların aynı çarpan olması lazım. X'ler. Burada da x var, burada da x var. O halde bunlar sadeleşecek. Yani limitin sonucu a kare arkadaşlar. Limitin sonucu a kare. Şimdi şu pay kısmının sıfır olmasına dönelim. X eksi b zaten otomatikman sıfır oluyor. Ax artı b sıfır olacak. Ne zaman? X yerine b koyduğumuz zaman, yani ab artı b sıfır.
B parantezini alırsak B parantezinde A artı 1. Buradan B 0 olabilir ve A eksi 1 olabilir. Bunların toplamının 3 olduğunu biliyoruz. B 0 ise toplamları 3 olacağı için A 3 olur. A eksi 1 ise yine toplamları 3 olacağı için B 4 olmalıdır. C'nin alabileceği değerler istiyor aslında. Şuradaki B'yi bulmama da gerek yok. C A kareydi. Çünkü limit A kareye eşit oluyordu. A 3 ise karesi ne olur? 9. A eksi 1 ise karesi ne olur? 1. Sonuç bunların toplamı 10.